Ucuza web sitesi yaptırsak ne olur?
Biz şu an web sitemizi yapan çocuğa ulaşamıyoruz. Ne yapacağız?
Evet, işte tam bu sorun ve buna benzer sorunlar sebebiyle tanıştığımız, başka alanlarda hala çalışmalara devam ettiğimiz birçok müşterimiz var. Sağ olsun böyle çocuklar, iyi ki varlar. Sorunuzun cevabı aslında ne kadar vaktiniz olduğuna ve bir web sitesine ne kadar ihtiyacınız olduğuna göre değişir. Eğer ucuza web sitesi yaptıracaksanız alan adınızı ve barındırma hizmetinizi kendiniz alın. Web sitenizi yapan o çocuğa ulaşamazsanız en azından başka birine bu sorunu gidermesi için erişim verebilirsiniz. Günümüzde kendi sitenizi yapabileceğiniz yapay zeka destekli birçok araç mevcut. Eğer vaktiniz varsa uygun fiyatlı bu tarz çözümlere de yönelebilirsiniz. Ancak sitenizin kapsamı profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsa benim önerim kesinlikle ucuzcu olmayın ve ihtiyacınızı doğru şekilde karşı tarafa anlatın. İşi ucuza bağlamak için "ya biz çok şey istemiyoruz, basit bir site istiyoruz" gibi cümleler yerine tam olarak istediklerinizden bahsedin. Çünkü sonrasında talep edeceğiniz size göre ufak bir istek bile tüm yapının değişmesine sebep olabilir. Ondan sonrası da kavga, gürültü. Şunu bir anlayalım lütfen. Herkes sizi kandırmak için avucunu açmış beklemiyor. İşini düzgün yapan insanlar da mevcut. Bizim gözümüzde problemli müşteri olmak yerine problemi doğru anlatan müşteri olursanız herkes kazanır. Bu tarz videoların devamı için paylaşıp takip etmeyi unutmayın.